Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu videomuzda iman ve amel üzerinde duracağız. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da insanlara imanı emrettikten sonra imandan sonra amel istiyor. Bunun için pek çok ayet-i kerimede innellezine amenu ve amilus salihat buyuruyor. Yani iman edenler ve salih amel işleyenler. Burada Cenab-ı Allah salih ameli iman üzerine ilave ediyor. Dolayısıyla imanın bir parçası olmadığını ifade ediyor. Bundan dolayıdır ki iman ayrıdır, amel ayrıdır. Ancak amel imanın kuvvetine delildir. Yani iman salih amellerle takviye edilir, kuvvetlenir. Ameller işlenmedikçe zaman zaman içerisinde iman zayıfa uğrar ve Allah korusun insan iman etmiş olduğu halde ömrünün sonunda imansız olarak Allah'ın huzuruna gidebilir. Bunun için salih ameller imanı takviye etmek içindir, imanı kuvvetlendirmek için, imanı muhafaza etmek içindir. Evet, amel imanın bir cüzü değildir. Büyük günah işleyen dinden çıkmaz ve mümin küfre sokmaz. İman hakikatlerinden hepsi, tamamı herkese lazım ve birine inkar, bütünlüğü inkar sayılıp insanı küfre sokarken salih amel herkese lazım değildir. Yani salih amelin bir kısmı insana lazım olursa diğer kısmı lazım olmaz. Mesela zengin zekat vermekle yükümlüdür. Ancak fakir zekat alır, zekat veremez. Dolayısıyla Allah'ın zekat emri fakir için geçerli, fakir için bir sorumluluk yüklemiyor. Aynı şekilde mesela sıhhatli olan oruç tutar. Hasta olan kimseye o anda oruç tutmak farz değildir. Daha sonra sağlıklı olduğu zaman onu ne yapar? Tutar. Bunun gibi salih amel işlemenin şartları vardır. O şartlara uyanlar o salih ameli işlerler ama şartları tutmayanlar o salih amelle mükellef değillerdir. Bunun için iman amelde bir cüz değildir. Amel de imandan bir parça değildir. Çünkü imanın herhangi bir meselesini bir insan inkar ederse hangi şartlarda olursa olsun, hangi durumda olursa olsun kesinlikle küfre gider. Dolayısıyla cihat, hac, oruç, zekat gibi ameller Kur'an'da emredilirken kesin farzlar olduğu halde herkese farz değildir. Nisap miktarı malı ve sıhhati olmayan zekat ve hac ve oruç farz değildir. İmandan bir parça olsa bunları yapmayan küfre girerdi. Yüce Allah iman edenler ve salih amel işleyenler buyurarak ameli imandan ayırmıştır. Amel imanın kemalindendir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanı kamil olanın ahlakı mükemmel olur buyurmuşlar. Dolayısıyla salih amellerin ancak imanın kuvvetine göre kişide görüleceğini ve kişinin ahlakını düzeltecek olan da yine iman hakikatlerine tam olarak bir bağlılık, bir iman ve imanın kuvveti olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla iman salih amelin yapılmasına, insanın güzel ahlak sahibi olmasına sebep oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zina eden mümin olarak zina etmez. Kul ile küfür arasında namazı terk etmek vardır. Emaneti olmayanın imanı yoktur gibi hadisleri kuvvetli imanın olmadığı anlamındadır. Yoksa bunları yapanlar gayet tabii ki iman eden insanlar olabilir. Dolayısıyla münafıkların alameti üçtür. Yalan söylemek, emanete ihanet ve sözünde durmamak. Hadisinde de münafıkların alametleri sayılarak bunlardan sakınılması istenmiştir. Yoksa bunlardan bir tanesini yapan hemen münafık denemez. Bu gibi günahlar imanın zayıflığını gösterir. Yüce Allah, Allah'ın ayetleri okundukça ve ilim arttıkça imanların da güçleneceğini haber verir. Ve şöyle buyurur. İnnemel müminun lezine izâ zükirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Yani müminler ancak o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığı zaman yürekleri ürperir, onun ayetleri okunduğunda imanları artırır ve yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Ve imanın edenler Allah'a ve Resulüne iman edin. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin ferman ederek imanların arttırılması ve geliştirilmesini ister. Kuvvetlendirilmesini ister. Zira her şey imana ve imanın gücüne bağlıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden birisi kendi nefsi için sevip istediğini diğer müminler için de sevip istemedikçe iman etmiş olmaz buyururken imanı kemale ermez demek istemiştir. Bediüzzaman Hazretleri bu konuda şöyle der. Mesela biri demiş, bu şey küfürdür. Yani o sıfat imandan neşet etmemiş, o sıfat kafiredir. Yani kafirlere has bir sıfattır. O haysiyetiyle o zat küfür etti denilir. Fakat mevsufu, yani o sözü söyleyen kişi masume ve imandan neşet ettikleri gibi, çünkü o adam mümindir. İmanın tereşşuhatında da haize olan başka evsafa malik olduğundan o zat kafirdir denilmez.
Yani kişi evet kafirlerin sıfatlarından birisini üzerine taşır, münafıkların sıfatlarından birisini üzerine taşır ama o insan kafir olmaz. İlla ki o sıfat küfürden kaynaklandığı yakinen biline. Zira başka sebeplerden neşedebilir. Sıfatın delaletinde şek var. İmanın vücudunda yakin var, kesin bilgi var. Yani şek ise yakinin hükmünü izale etmez. Bunun için tekfire çabuk cüret edenler düşünsünler. Yani hemen bir amelinden dolayı kişiyi küfürle itham etmek çok büyük tehlikedir. Ve o insana küfürle itham etmek ona büyük bir iftiradır. İslam alimleri demişlerdir ki bazen kelam küfür görünür fakat sahibi kafir olmaz. Bu ehl-i sünnetin müşterek görüşlerindendir. Ehl-i sünnet alimleri mümkün mertebe tekfirden kaçınır ve hüsn tevil esas alırlar. Ehl-i sünnet elfazı küfür konusunda şu kaideyi esas almışlardır. Bir kişinin 100 tane kabili tevil küfür alameti bulunsa, bunun yanında bir tane mümin alameti olsa, bu kişinin mümin olduğuna hükmedilir. Onun için Bediüzzaman Said Hazretleri her müminin her vasfı müslim olmak vacip iken, haricen her dem vaki ve sabit değildir. Öyle de her kafirin her sıfatı kafir olmak, küfründen neşet etmek leyeni lazım değildir. Yani her fasıkın her vasfı fasık olmak, fıskından neşet etmek öyle de her dem sabit değildir der. Bu sebeple Celaleddin Suyuti tekfire yeltenmek kendini beğenen gururlu, kibirli cahillerin işidir demiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir buyurur. Bu ayet-i kerime Allah'a isyan eden, günah işleyen herkes kafirdir diyen haricilere karşı ehl-i sünnet alimlerinin görüşlerini bir kimyager gibi tahlil eden Fahrettin Razi bu hususta en isabetli görüşün Hazreti İkrime'ye ait olduğunu ifade buyurur. Yani burada Hak Teala'nın kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse ifadesi hem kalbi hem de lisanıyla inkar edenleri içine almaktadır. Kalbiyle onun Allah'ın hükmü olduğunu bilip sonra da lisanıyla onun Allah'ın hükmü olduğunu ikrar edip bu zat buna zıt davranışlarda bulunursa o da Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemiş ama onu bil fiil yapmamış olur. Yani dolayısıyla o Allah'ın hükmüyle hükmediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın ayeti olduğunu biliyor. Mesela namaz kılmayan, ondan sonra içki içen, bunlar tabii ki yani içkiyi Allah'ın emri olduğunu ve namaz kılmanın Allah'ın emri olduğunu biliyorlar. Buna Allah'ın emri olduğuna inanmak imandandır. Fakat ona itaat etmek ve isyan etmek kulun itaat ederse sevap, isyan ederse günah kazanmasına sebeptir. Dolayısıyla böyle bir kimse Bu ayetin hükmüne dahil olmaz. Yani Allah'ın hükmü hükmetmeyen kafirlerin ta kendisidir ayet-i kerimesi. O Allah'ın hükmü olduğunu inkar ederek yaparsa ancak küfre gider demektir. İşte Fahrettin Razi bu şekilde ne yapıyor? Meseleyi izah ediyor. Ve Bediüzzaman Said Hazretleri de zaten ve men lem yusaddık, yani ve men lem yekfur demek, yani kim küfrederse demek ve men lem yusaddık yani tasdik etmezse manasındadır diye onu ne yapıyor? İfade ediyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh da kasten inkar ederek Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kimseler kafirdir. Allah'ın hükümlerini kabul ettiği halde onunla hükmetmezse yine Maide suresinin 45. ve 47. ayetinde ifade edildiği gibi ya zalim veya fasık olur. Zalim zulmedendir. Zulmü Cenab-ı Hak yasakladığı halde bakın müminler ne oluyor? Zulmediyorlar. Dolayısıyla onlar zalim oluyorlar, kafir olmuyorlar. Aynı şekilde mesela büyük günah işleyenlere de fasık deniyor. Dolayısıyla müminler de fasık olabiliyorlar. Yani mümin olduğu halde adam öldüren, zina eden bunlar ne oluyor? Büyük günah işlemiş oldukları için fasık oluyorlar ama kafir olmuyorlar. Evet, Bediüzzaman Said Hazretleri Münazarat isimli eserinde bazı kimselerin kanun esasiyi ve hürriyetin ilanından dolayı idarecileri, ki o zaman mesela Abdülhamit yönetimde. Dolayısıyla Abdülhamit kanun esasiyi kabul edip meclisi açtığı zaman, meşrutiyeti ilan ettiği zaman bazı insanlar, yani dinde hassas, muhakeme akliyede noksan olan ve dinde aşırıya giden, mutaassıp olan kişiler Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler ifadesini Allah'ın hükmünü tasdik etmeyenler şeklinde olduğu halde idareciler ne yapmışlar? Kafir demişler. Hatta Abdülhamid'e o derece saldırmışlar. Halbuki işte Bediüzzaman Hazretleri diyor ki burada ve men lem yahkum hükmetmeyen ve men lem yusaddık yani tasdik etmeyen manasında olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri'nin bir kimsenin sarf ettiği bir söz birçok yönleriyle küfür gerektiriyorsa da bir yönüyle küfründen kurtarıyorsa müftünün onun tercih etmesi gerekir demiştir. Zira Müslümanlar hakkında hüsnü zan esastır. Şu var ki bu adamın niyeti küfür değilse Müslümandır. Fakat niyeti küfür ise müftünün fetvası onu kurtarmaz. Dolayısıyla burada esas olan nedir? Kast unsurudur. Yani bir insan ağzından çıkan söz küfür olsa, eğer küfrü kastetmiyorsa, yanlışlıkla söylemişse, hataen söylemişse, bilmeyerek söylemişse o insan bununla tekfir edilmez. Yani bugün görüyoruz ki mesela Allah'ın yaratmış olduğu şeylere doğanın eseri, tabiatın eseri diyen pek çok insan var ve okullarda bu şekilde okutulduğu için onlar bunu bu şekilde bilmeyerek kullanıyorlar. Halbuki bu söz zahiren küfürdür. Ama kasten Allah'ı inkar ederek tabiata ve doğaya yaratıcılık vasfı vermediği için insan, o zaman ne oluyor? O insan küfre girmiyor. Ama bu büyük bir hata. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Tabiat Risalesi'nin başında diyor ki, insanlar bilmeyerek kullandıkları ama küfrü işmam eden bazı kelimeler var diyor. Sebepler yapıyor, tabiat yapıyor, kendi kendine oluyor gibi ifadeleri küfrü işmam eden kelimeler olarak ifade ediyor. Onu söyleyenin kafir olduğunu söylemiyor. Küfür işmam ne demektir? Yani küfür kokusu geliyor. Ama kişi bilmeyerek bunu istimal ediyor, kullanıyor. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri Tabiat Risalesi'nde mükemmel şekilde tabiatın yaratıcı olamayacağı, bugün ona doğa diyorlar, sebeplerin müessir olmadığı, dolayısıyla sebeplerin bir şeyi yaratamayacağı, yapamayacağı, yine kendi kendine hiçbir şeyin olmayacağını 2 kere 2 4 eder gibi kesin bir şekilde ifade etmiş ve Allah'ın birliğini, varlığını, hakimiyetini, her yerde hazır nazır olduğunu, ilim, irade, kudretiyle her şeyi bizatihi yaptığını ispat etmiştir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bundan sonraki videomuzda bu konuya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.